Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız ve keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, aylık açılımlara geçtik. Şubat ayı bakalım sizler için nasıl bir ay olacak, buna bakacağız. Olasılıkları değerlendireceğiz hep birlikte. Aynı zamanda yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kartlarımızı karıştıralım sevgili Başaklar için. Olası gelecek nasıl? Şubat ayı enerjileri. Şubat 2022 Başak arkadaşlarıma neler getirecek? Buna niyet ediyorum. Ve en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Başak Burcu. Evet. Seçimlerimizi yapalım Başaklar için. Şubat 2022. Evet. Neler olabilir? Buradan seçtik. Buradan da alalım. Şubat 2022 enerjileri. Olasılıklar nedir Başak Burcu arkadaşlarım için? Neleri bilmeniz gerekiyor? Evet, şöyle şuradan da seçelim bakalım. Evet, buradan da seçtik. İlk kart bakalım ne geliyor? Oo, kararlar var. Verilemeyen kararlar var arkadaşlar. Kılıç ikilisi. Yani Şubat sanki sizin için karar aşamaları olacak. Evet. Artık o veremediğiniz kararları arkadaşlar Şubat ayında verme zamanı bakın. Belki iki seçenek arasında kalıyorsunuz bir şeylerle alakalı. Hani mantığımı mı kullansam, sezgilerimi mi kullansam dediğiniz bir durum olabilir. Belki ikili ilişkilerde olabilir bazılarınız için bu karar verememe durumu. Ya da tamam mı, devam mı, yapsam mı, yapmasam mı bir kararsızlık var. Biraz da ertelemeler olmuş sanki. Hani bu kararı vermek zorundasınız ama bir türlü de sanki yanaşmıyorsunuz. O yüzden Şubat ayında sanki artık bu kararların verilmesi söz konusu. Kılıç ikilisi kartıyla. Evet, artık o gözlerinizdeki bağı çözüp artık adım atma zamanı. Biraz burada sanki ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. O yüzden ertelemeler olmuş. O yüzden Şubat ayında da sanki artık o kararları Veriyorsunuz ve İmparatoriçe çıktı arkasından da. Evet, belki buradaki verdiğiniz kararlarla güçleniyorsunuz bakın. Çünkü İmparatoriçe gücü temsil ediyor. Aynı zamanda pozitif bir zaman dilimi, isteklerinizin olması. Burada veremediğiniz kararları verdiğiniz anda sanki bu duruma geçeceksiniz bakın. Hani biraz uğraştınız, didindiniz, biraz böyle zorlandınız ama o kararlarla birlikte bolluk, bereket de aynı zamanda sanki hayatınıza girecek. Yani bolluklu ve bereketli bir zaman dilimi. Tabii İmparatoriçe kartı bolluğu, bereketi de temsil ediyor biliyorsunuz. Bir bebek haberini beraberinde getirebilir. Hanenize bir bebek gelebilir Şubat ayında. Belki hamile olan arkadaşlarım da vardır. Evet, bu yakınlarınızdan da olabilir. Büyüme ve çoğalmayı temsil eder aynı zamanda. Evet, sanki böyle bir şeylerle alakalı o büyüme enerjileri, çoğalma enerjileri var. Çok güzel. Aynı zamanda tabii İmparatoriçe bir dişil enerjiyi temsil ettiği için bir dişil enerjiden gelen yardım olabilir. Belki bu anneniz olabilir ya da bir yakınınız olabilir. Kıymet verdiğiniz biri olabilir. Ondan bir destek, yardım da alabilirsiniz. Evet, pozitif bir dönem, güzel bir dönem. Sanatsal faaliyetleri temsil eder. Hani sanatla biraz ilgilenmek olabilir Şubat ayında. Hani belki hobiler edinebilirsiniz bununla alakalı. Kendinizi o şekilde ifade edebilirsiniz sanat yoluyla, şiir yazarak, ne bileyim resim çizerek olabilir. Biraz sanatsal faaliyetlerle de ilgili olabileceğiniz bir Şubat ayı. O hızlanan bir süreç var bakın. Değnek şövalyesi. Evet, sanki amaçlarınız doğrultusunda arkadaşlar hızla o amaçlarınızı yerine getirmek üzere harekete geçme zamanı. Yani şu anda Şubat ayında durma zamanı değil, hareket zamanı arkadaşlar sizin için. Çünkü eğer harekete geçerseniz her şey istediğiniz gibi olacak. Arzu ettiğiniz şeye kavuşacaksınız. İş mi, kariyer mi, aşk mı? Bununla alakalı hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Yani atalette kalmayın. Çünkü size hareket öneriliyor. Burada zaten daha önceden biraz atalette kalınmış, ne istediğinize karar verilememiş sevgili Başaklar. Biraz böyle sıkıntıdaymışsınız ama Şubat'la birlikte, belki Şubat'ın başında bu enerji olabilir ama daha sonra Çok güzel hızlanan bir süreç. Bolluklu, bereketli, istekleriniz doğrultusunda fokuslanacağınız, o hedeflerinize fokuslanacağınız bir Şubat ayı sizi bekliyor. Yani durgun bir dönemden hareketli bir döneme geçiş var. Şubat ayında çok güzel. İdeallerinizle alakalı yola çıkacaksınız. Ve gözünüzle hiçbir şeyi görmeyecek. Çünkü burada yüksek bir potansiyel var. Değnek kartları olduğu için yüksek potansiyeli, yüksek yaratıcılığı da temsil ediyor. Yani kimse sizi tutamayacak arkadaşlar. Tabii hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir bakın. Değnek şövalyesi. Koç, aslan, yay enerjileri vardır bu kartta. Koç, aslan, yay enerjilerinden biriyle, bir kişiyle bir ilişki olabilir, hayatınıza girebilir ya da bir arkadaş edinebilirsiniz. Bakın burada da evlilik teması var. Yani Şubat'ta özellikle Başak arkadaşlarım için ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar olabilir. Aa, Kılıç Kralı çıktı. Bakın yeni kararlar alıyorsunuz hayatınızda. Güçlenmek için. Çünkü kral kartı çıktı. Burada imparatoriçe ve kral kartı. Bakın güçlü bir dönem. Evet, hem kraliçe hem kral gerçekten de güçlü bir dönemi temsil ediyor. Tabii Kılıç Kralı'nda biraz daha keskin kararlar öndedir. Hani kimsenin acı, nasıl söyleyeyim, kimsenin gözyaşına bakmadan alacağınız keskin kararlar olabilir. Ani değişiklikler olabilir hayatınızda. Bir şeyleri bitirmek, yeni şeylerin hayatınıza girmesi. Burada da zaten hızlı bir süreç başlıyor demiştim. Buradaki süreç bu kararlara da yansıyabilir. Evet, yeni kararlar ve mantık çerçevesinde alacaksınız sanki ve almanız gerekiyor. Çok da duygusal değil. Böyle ne yapmanız gerekiyorsa gerçekten de başarılı bir şekilde gücünüzle o almanız gereken kararları alabileceğiniz bir Şubat ayı olacak. Mantıksal çerçevede alınan kararlar. Pek de böyle hani duygularınızı, sezgilerinizi kullanmayıp belki duygulardan yana biraz sıkıntı çektiyseniz artık mantığımı kullanacağım dediğiniz bir Şubat ayı da olabilir arkadaşlar. Güçlü bir zaman dilimi tabii kral kartı çıktığı için lider vasıflarınız ortaya çıkabilir. Aynı zamanda liderlik koltuğuna da oturabilirsiniz iş ve kariyerde. Çünkü burada da emellerinize doğru bir istek, bir adım var. Yani o üst seviyelere iş ve kariyerde özellikle ulaşabilirsiniz ya da statü atlayabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Evet. Ya da İkizler, terazi, kova burcu biri size yardım edebilir. Destek çıkabilir, güçlü biri. Yani arkanızda babanız, sevdiğiniz biri, güvendiğiniz bir kişi, bir akrabanız size destek verebilir. Burada da öyle imparatoriçe ve imparator destek veren kişilerdir aynı zamanda. Size bir destek de çıkabilir. Ya da siz bu enerjilerde de bakın olabilirsiniz. Ne istediğini bilen, tuttuğunu koparan, gerektiğinde acımasızca kararlar veren, mantık çerçevesinde kararlar veren bir kişiliği temsil ediyor. Siz de bu enerjilerde olabilirsiniz. Tabii hayatınıza girebilecek birini de temsil ediyor saraylı kartlardan olduğu için. Dediğim gibi ikizler, terazi ve kova burcu. Aniden biri hayatınıza girebilir yalnızsanız. Şu anda kimse yoksa hayatınızda. Ya da bu bir dost da olabilir dediğim gibi. Yani iki saraylı kartı var. İkisinde de koç ve koç aslan yay ya da ikizler, terazi, kova burcu olabilir sevgili başaklar. Hayatınıza girmesi potansiyeli olan kişiler. Evet, devam edelim alt desteğiyle. Zaman kartı çıktı. Bir şeyler için de sanki sabretmeniz gerekiyor. Ya da sabrettiğiniz şeyler Şubat ayında yerini bulacak. Tevekkülde kal, sabret diyor bakın. Ve müthiş fırsatlar var. Zaman kartında hem biraz bekle der, sabret der, hem de sabrettikten sonra çok güzel olanakların çıkacağını söyler. Özellikle yeni fırsatlar, iş kariyerde yeni bağlantılar, işinizle alakalı gelişmeler, büyümeler. Ve bir konuda da yanlış olan bir şeyi fark edebilirsiniz Şubat ayında. Ya ben bunu nasıl göremedim diyebilirsiniz. Bir şeylerin de farkına varacaksınız bakın. O göremediklerinizi burada gözleri kapalı biri var biliyorsunuz. Sanki bazı şeylere gözlerinizi kapatmışsınız. O gözler Şubat ayında açılacak bakın. Bir şeyleri görmezden gelmişsiniz yani. Ve bunları fark edip artık bir şeyleri olduğu gibi görmeye çalışmak, fark etmek. Evet, olacak. Yusufçuk kartı, burada sanat demiştik, coşku demiştik. Evet, sanatsal faaliyetlerle sanki ilgileneceksiniz birçok arkadaşım. Belki şu anda ilgilenenler de vardır. Ya da ara vermiş olanlar belki Şubat ayında tekrar bir dönüş yapabilir sanatsal faaliyetlerle alakalı. Yusufçuk kartı çok güzel bir kart çünkü hem maddi hem de manevi bir yükselişi temsil eder. Yani madde dünyasında para konularıyla alakalı iyiye giden bir dönem. Aynı zamanda manevi yönden de yükseliş, farkındalık, spiritüel alanda, mistik alanda. Evet, çok güzel.
Ruhsal tatmin, akılcı ve planlı adımlar diyor bakın burada. Ruhsal olarak kendinizi tatmin ettiğiniz bir zaman dilimi, aynı zamanda hayatınızda maddi ya da manevi yönde planlı adımlar atabileceğiniz bir Şubat ayı sizi bekliyor. Evet, biraz egolara dikkat. Çakal kartı çıktı. Egosal davranışlardan uzak durmak ya da o ortamın içinde olursanız o ortamdan uzaklaşmak iyi gelecek. Burada da bakın ikilem ve kararsızlık var. Burada da vardı. Biraz ikilem ve kararsızlıklarla baş etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Olanı olduğu gibi görmeniz gerekiyor. Bir şeyleri çünkü görmek istememe durumu var sanki. Ama burada artık biraz o ikilemleri bırakmak, kararsızlıkları bırakmak çok iyi olacak sizler için. Ve yarasa kartı çıktı. Oo, kıskançlık, kem göz. Biraz da göze geliyorsunuz. O yüzden enerjinizi yükseltin. Kişilere dikkat edin. Yanınızda size iyi gelmeyen insanlardan uzak durun. Hani aşağı çeken, hoşunuza gitmeyen. O yüzden biraz kıskançlık enerjileri olduğu için mesela mavi taşlar takabilirsiniz. Hani göze gelmemek için nazar boncuğu olabilir. Şubat ayında. Biraz kıskançlıklar var. Biraz da endişe var sanki sizde. Biraz endişeli durumlar var. Evet, istekleriniz doğrultusunda gidiyorsunuz, kararlar vereceksiniz ama bir yandan da endişeleri var. O endişelerle başa çıkmaya çalışmanız iyi olacak arkadaşlar. Yani yüksek frekanslarda olmaya dikkat edin. Evet, kartlarımızı değerlendirdik ve meleklerden de mesajımızı alalım bakalım. Size ne tavsiye verecekler? Melek kartlarımız. Başak Burcu. Uzak ihtimal diyor bakın. Hani hayatınızda bir şey düşünüyorsunuz sanki. O öne çıkan konunuz neyse. Bu durum uzak bir ihtimal dedi. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gündeminizde olabilir. Kafanızın içinde bir şeyler olabilir. Uzak bir ihtimal dedi. Şu an için o durum sanki size uzak ama daha sonra enerjiler değişebilir, yakınlaşabilirdi. Evet. Eril ve dişil enerjiden de mesajlarımızı alalım bakalım Şubat ayında ne mesajlar verecek eril enerji. Dişillerden de alalım.
Evet, eril diyor ki dişiline. Çok da güzel güller var bakın burada. Güzel bir mesaj verecek sanırım. Sen kendini değiştir. Söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim diyor. Yani ikimiz de birlikte <laughs> birbirimizi değiştirelim diyor. Evet, kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim diyor bakın eril. Kendi de biliyor bunu yani. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum. Ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum diyor. Biraz hani destek belki lazım kendisini değiştirmesi için. Dişillerin mesajı da erile evrensel sevgi. Ve farkındalıklı bir dişil enerji var. Evet. Zerafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendimde yaratırım diyor. Zaten ilahi sevgi de dişil enerji çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere bir ışık ve bir yol olmuştur. Ayrıca videolarımı beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Hatta paylaşırsanız daha da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.